Değil mi? Sayın seyirciler, coronavirüs yalnızca bedenimizi değil ruhumuzu da olumsuz etkiliyor. Birçok insan bu süreçte kaygı hissediyor, korkuyor. İstanbul Valiliği ve İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'nün girişimiyle İstanbul'da psikolojik desteğe ihtiyaç duyanlar için ücretsiz bir destek hattı oluşturuldu. NTV muhabiri Melike Şahin, psikiyatrist Profesör Tamer Aker'le psikolojik destek hattını ve bu salgın sürecinde en sık yaşanan psikolojik sorunları konuştu.
Fiziki olarak koronavirüsten korunmaya çalışıyoruz ancak bir de psikolojik etkileri var. Hasta olma korkusu, yakınları hasta olanlar, yakınlarını kaybedenler, birçok farklı boyutu var. Psikolojik olarak nasıl etkileniyoruz virüsten?
Bireysel düzeyde korkuyu, kaygıyı, öfkeyi, tahammülsüzlüğü, biraz daha belirsizliği, dikkat dağınıklığını, buna bağlı ortaya çıkabilecek uyku sorunlarını sıklıkla görüyoruz. Covid hastalığını yaşamış olmak, psikiyatrik hastalığının olması ve tedavisinin devam ediyor olması, engellilik durumunun olması her zaman için önceliklememiz gereken psikolojik alanlar ya da sorunlar olarak ön plana çıkıyor.
Bu süreçte sizin de söylediğiniz gibi aslında psikolojik desteğe birçok insanın ihtiyacı var ama yine fiziki olarak bu çok mümkün değil. Sizin bir girişiminiz var, bir psikolojik destek hattı oluşturdunuz. Nasıl yola çıktınız? Paydaşları kimlerdir bu hattın?
Bu program İstanbul Valiliği Pandemi Kurulu'nun da onaylandığı ve yetkilendirdiği bir program. İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'nün düzenlediği bir program, kordep ismi. Coronavirüs Enfeksiyonu Ruhsal Destek Programı. Bir telefon hattı var. Bu telefon hattı 0850'li bir numara, 305 00 34 numaralı bir telefon. Kamunun ve sivil toplumun birlikte çalıştığı bir yapı bu.
Ne zaman hizmete girdi bu hat ve bu süreçte talep nasıl? Gelen aramalarda en çok hangi şikayetleri duydunuz?
Bu hafta başında devreye girdi. Neyle karşılaşıyoruz? Evinden arayan engellilerle karşılaşıyoruz. Covid hastalığına yakalanmış insanlarla karşılaşıyoruz. Yine belli insanlar, belli sayıda yaşlılar arıyor. Yalnız yaşayan veya çift olarak yaşayan. Bunların temel ihtiyaçları olabiliyor. Psikolojik ihtiyaçları olabiliyor. Geçmişte psikiyatrik sorunu olan insanlar arıyor. Panik bozukluğu, panik hastalığı olanlar, obsesyon takıntıları, hastalıkları olan insanlar arıyor. Ve daha yaygın gördüğümüz sorunlar da nedir? Korku, dehşet eksenli sorunlar arıyor.
Son olarak herhangi bir psikolojik rahatsızlığı olmayan ama bu süreç nedeniyle kaygı düzeyi çok yüksek olan insanlar için ne tavsiye edersiniz? Kendilerini nasıl rahatlatabilirler?
Bir şekilde bir direnme, yani evde kalarak da aslında bu bir direnme. Çalışmak zorundaysak da direnmek zorundayız. Lütfen ilişkilerinizi, bağlarınızı koparmayın.
Bedensel olarak mesafelenseniz bile unutmayın ki insanlar için en kıymetli değerlerden biri, onları ayakta tutan durumlardan biri ilişki içinde olmalarıdır. Bazen hakikaten korkuya da biraz saygı duymak gerekir. Korkabiliriz, kaygılanabiliriz kendimiz ve sevdiklerimiz için. Bunda çekinilecek bir şey yok, korkalım da. Evde kalırken bazen sıkılabiliriz. Evet, sıkılalım. Dünyadaki son vakaya kadar biz bu insani dayanışmamızı sürdürmek zorundayız.
Çok teşekkür ederim değerli bilgileriniz için.